Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünün haberlerine geçmeden önce, Türk eğlence dünyası bir kez daha çalkalanıyor. Ünlü oyuncu Halil İbrahim Denizhan, hayranlarını büyük bir haberle şaşırttı. Yakın zamanda evlendi. Özel hayatını gizli tutmasıyla bilinen Denizhan, hayatının en önemli kararı hakkında yürekten bir röportajda içini döktü. Duygularını paylaşarak, "Bu kararı kalbimin sesini dinleyerek uzun bir süreçten sonra verdim. İlk defa bu kadar emin hissettim. Hayatımı sevdiğim insanla geçirmeyi seçtim," dedi. Ablamın hayranları sosyal medyada hemen binlerce tebrik mesajı göndererek tepki gösterdi. Oyuncu, eşinin kimliğini açıklamadı ancak aşklarına dair bir anını paylaşarak, "Onu halkın gözünden uzakta sevmeyi tercih ediyorum," dedi. Hikayemiz gizli ama çok derin bir hikaye abla. Düğün hakkında soru sorulduğunda Denizhan, "Sade ve duygusal bir törendi. Sadece ailem ve birkaç yakın arkadaşımız vardı." Alçak gönüllülüğü ve samimiyeti birçok kişiyi etkiledi ve Holra insanın evliliği hızla çevrimiçi trend olmaya başladı. Hayranlar sosyal medyayı şu yorumlarla doldurdu: asterisk gerçek aşkı bulması harika. Abla asterisk kalbini kimin çaldığını merak ediyoruz, abla asterisk gizli ama anlamlı bir adım Seha'nın. Duyurusu sadece hayranlarını memnun etmekte kalmadı, aynı zamanda duygusal olgunluğunu da vurguladı röportajı. Şu sözlerle bitirdi, asterisk bazen en güzel şeyler sessizce olur, bu yüzden mutluluğumuzu gizli tutmayı seçtik. Bu açıklama, Halil İbrahim Ceyhan'ın sevgiye ve gizliliğe değer verdiğini gösterdi ve onu sadece oyunculuğuyla değil, aynı zamanda hayata karşı düşünceli ve samimi yaklaşımıyla da takdir etti. Bugünün haberleri bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En sevdiğiniz Türk yıldızları hakkında daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere ve hoşça kalın.